Yayını başlat dememişim ki ya.
Deniyor diyeyim.
Böyle salaklık olur mu ya? Ya o kadar da kasıldık, buraları yaptık böyle ama yayını başlat demeyi unutmuşuz. Programdan başlatmışız ama ve lakin şeyden başlatamamışız. YouTube'dan.
Bana kim mute attı?
Ben attım evin ses geliyor diye.
Ha, şimdi geldi.
Evin sesi geliyordu ya, gelmesin diye attım.
Ha tamam.
Aşağı düştü sanlarda.
Aynen, yanlışlıkla aşağı düştün. Abim Game Mode 1 denesene, deneyelim.
Tunç sen
Böyle bir komut yok diyor. <laughs> Mikrofon soldan mı geliyor? Bak bakalım Burak.
Bintu abi.
Efendim.
Bir senin sesin sol taraftan geliyor. Tarık abininki falan yani normaldi. Ama senin
Evet, niye benim sesim soldan geliyor? Neydi onun adı?
bilmem.
Destroyer Efe.
Efendim.
Oğlum benim ses soldan geliyor lan.
Yanlış yapmışsın o zaman.
Nasıl ayarlayacağım ben onu? Şu kumu da alalım ya.
Aa, bir şey gelmiş. Vortex kasa anahtarı dur. Ben bunun hangi anahtar hangi şeyde kullanacağım?
ya.
Hı? Aha, aha.
Ben bir an çıkıldı. Ben nasıl kullanıyordum bu anahtarı?
Warp kasa yazacaksın galiba.
Warp kasa. Ha, sonuç Allah. Eyvallah.
Şuna bak, ağaç üretiyoruz ya.
Aynen biz olur. Hangisini? Tunç hangisini açayım? He, şu normal değil mi? Bakalım ne geldi? Ya altın geldi.
Hı? Hangisini? Tunç hangisini açayım? Evet.
Şu an yayın kasıyor mu?
Bir bakayım.
Bir de benim ses nasıl soldan geliyor ya? Bir türlü ayarlayamadım bak onu.
Şey yapsana. Birazcık hareket etsene.
Hı.
Şu an envanterin açık durmuşsun.
Hareket ediyorum da şu an. Biraz geç gelebilir o.
Yo, o zaman aynen. Bayağı kasıyor.
Şu an kasıyor mu?
Dur ben sayfayı yeniledim. Şu an bende kasıyor. Bak mesela bir şeyler yazacağım. Hatta dur. Mesela benim yazdığım mesaj sana geldi mi?
Hangi mesaj?
Ha şimdi oldu. Ama biraz kasıyor bayağı.
Evet, şu anda
Şu an normal yani çok iyi değil ama kötü de değil.
biraz sorun var.
Yani kötüymüş. Şu an bende kasıyor. Neyse ben de. Bak mesela bir ağaç ne kadar?
Bilemiyorum.
Markete bir bakalım. Ha, hangisini? Aa çok ucuzmuş.
Benim sesim neden soldan geliyor? Ha, mikrofon ayarları mı var ki acaba? Ses efekti.
Çok ucuz. Aa, tam o kadar pahalı değilmiş. Tanesi 5 TL.
Paranız biterse söyleyin, atarım ben.
Eyvallah. Ay bir de büyümesin.
Tamam, beni kim öldürdü?
Düştün sen aşağıya yanlışlıkla.
Aşağı mı düştüm?
Ha.
TP atıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şurayı kapatalım da sonra düşmeyelim. Hadi bizimki.
Ses deneme. Ses deneme.
Bintu kabul et.
Dur edeyim.
Bu lav sınırsız mı yoksa sadece bir kovalık mı?
Ya bana love verdi bayağı ya şey. Admin.
<coughs> Şimdi burada titanyum da yok değil mi lan?
Deneme. Bilmiyorum.
Titanyum set, titanyum savaş baltası yoktur inşallah.
Ben bunu nasıl yapacağım oğlum?
Bak beni düşürmeyin ha.
Ben şey alamıyorum kemik. Acaba seviye falan mı atlamam lazım?
Ya kemiği memiği boş verin siz. Bu ses benim neden soldan geliyor?
Tarık.
Hı.
Sana vurabiliyor mu lan?
Allah Allah.
Oğlum nasıl skyblock var?
Ama burada chest yok. Bundan sonra acaba nereye koyuyoruz eşyaları?
Evet, şunu bir ayarlayamadık ya. Sesim geliyor mu benim? Evet, şunu bir ayarlayamadık ya. La Discord'da gelmiyor mu ses?
Kim düşüp geliyor ya?
Şimdi acaba nasıl geçeceğiz? Bir türlü bu ağaçlar büyümüyor ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Nasıl sesim peki, güzel mi?
Evet.
Daha mı iyi ötekine göre? La Discord'da gelmiyor mu?
Bilmem.
Sanki.
Yani herhalde aynı.
Ya bu niye böyle olmuyor burada ya?
Şimdi acaba nasıl geçeceğiz? Bir türlü bu ağaçlar büyümüyor ya.
Ne oldu?
Oğlum benim sesim sol taraftan geliyor.
Dur ben de dur bir dakika.
Çok saçma bir şey ya. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Nasıl sesim peki, güzel mi?
Evet.
Daha mı iyi ötekine göre?
Bilmem. Yani herhalde aynı.
Ya bu niye böyle olmuyor burada ya?
Ne oldu?
Oğlum benim sesim sol taraftan geliyor.
Dur ben de dur bir dakika.
Çok saçma bir şey ya.
Burada PvP alanı var değil mi?
Alo. Daha mı iyi?
Bilmem. Yani herhalde aynı.
Evet, görüntü kalitesini yüksek yaptık herhalde burada.
Ne oldu?
Benim sesim sol taraftan geliyor.
Ben de
Çok saçma bir şey ya.
Burada PvP alanı var değil mi?
Alo.
Ha, klimi gördüm.
Evet, görüntü kalitesini yüksek yaptık herhalde burada. Jack'le ha. Doğru, mantıklı, bir Jack'le oynayalım.
Burada PvP alanı var değil mi?
O ama Discord'da benim sesim düzgün geliyor. Falan gelmiyor değil mi?
Evet. Yalnız oyunda eğer var.
Bak şu an ses nasıl?
Efendim? Ha, klimi gördüm. Normal, iyi. Çok iyi. Yani normal güzel geliyor.
Ha, güzel geliyor da bu OBS Stüdyo'da neden böyle yapıyor bu ya?
Doğru, mantıklı.
Bir Jack'le oynayalım.
Burada PvP alanı var değil mi?
O ama Discord'da benim sesim düzgün geliyor. Falan gelmiyor değil mi?
Evet. Yalnız oyunda eğer var.
Bak şu an ses nasıl?
Efendim? Ha, klimi gördüm. Normal, iyi.
Bugün birazcık daha erken GTA girelim.
Çok yani normal güzel geliyor.
Ha, güzel geliyor da bu OBS Stüdyo'da neden böyle yapıyor bu ya?
Aa, ağaçlar büyüdü.
Bir Jack'le oynayalım.
Burada PvP alanı var değil mi?
Şu an nasıl? Discord'da benim sesim düzgün geliyor. Falan gelmiyor değil mi?
İyi.
İyi de YouTube'da nasıl?
Evet.
Ona bakmaya çalışıyoruz şu an.
Yalnız oyunda eğer bir saniye ben bakıyorum.
Bak şu an ses nasıl?
Efendim? Ha, klimi gördüm. Normal, iyi.
Bugün birazcık daha erken GTA girelim.
Çok yani normal güzel geliyor.
Ha, güzel geliyor da bu OBS Stüdyo'da neden böyle yapıyor bu ya?
Aa, ağaçlar büyüdü.
Oynayalım. Şu an nasıl?
Şu an nasıl?
Discord'da benim sesim düzgün geliyor. Falan gelmiyor değil mi?
İyi.
İyi de YouTube'da nasıl?
Evet.
Ona bakmaya çalışıyoruz şu an.
Yalnız oyunda eğer bir saniye ben
Allah Allah.
İyi. Evet. Yalnız oyunda eğer bir saniye ben Abi
Evet.
şey ben hala yine baktım. Hala sanki aynı. İyi. Bir saniye bakıyorum. Bir bakmam lazım. Abi
Evet.
Evet.
şey ben hala yine baktım. Hala sanki aynı.
Acayip kasıyor bir de yayın. Vallahi bu yayın olmayacak ha.